İki tane de zombi geldi. Bak animasyonuna bak. Mahmut abi. Zombinin.
He. Ne? Ha gördüm gördüm onu, gördüm gördüm ben onu.
Bak animasyonuna.
Hatta öldürmüştüm. Hala akşam galiba.
Hayır. Sabah oldu. Ve gitmemiz lazım bizim. Artık şu tüccara gidelim.
Şey 270 metre var.
Tamam. Antibiyotik varsa antibiyotik al. Amına koyayım. Ya.
Tamam.
Of benim karım ya.
The name's Jenny.
Karım.
<laughs> Bu arada ablanın kiliseye şey olarak alması nasıl?
Call me
Ağrı kesici aldım sana, al bunu iç. Bandaj aldım.
Tamam.
Bunu da sar. Aha antibiyotik.
Remember me if you need medical supplies.
Getirme görevi alıyorum.
Getirme görevi mi?
Çünkü zombi öldürme yok.
Bende var.
Oh, this is the best way to get Dukes.
Ama 379 kilometre amına koyayım.
Okay.
Yok yok yok. En yakınını al.
Be careful and try
En yakınını.
Getirme aldım, getirme ya.
not to get I have a protection payment coming up soon.
Bebeğim envanterini görebilir miyim?
Oo ben arkesini çalayım senden.
Al al iç.
Oh.
İşte yaptım zaten.
Thanks for the business.
Artık sikeceğim, ev bulalım ya.
We're open from dawn to dusk, since
Oh man.
Ne oldu lan?
we don't have clocks.
Bak.
Ben şu envanteri bir göstersem.
Ne olur siktir ol bir de artık şeye. Ev bulalım bir tane. Yemek alıyorum. Yemek aldım bayağı bir.
Öfkeli Yumruklar diye kitap var. Muşta üretme becerisini geliştirir diyor.
Siktir et. İlk yardım bandajını bassana. Hah.
Dur bir dakika. Sopa üretme becerisini geliştirir.
Ha, canın var mı senin?
81 olmuş canım ya.
Tamam.
Ben kitap alıyorum bir tane.
Zırh yok mu ya? Baksana zırh var mı?
Oğlum araç fazladan koltuk modu şeması var.
Bu ne amına?
Drone kargo modu. Bu modu drone'un depolama kapasitesini arttırabilirsin. Drone mu? Drone mu var lan onda?
Hmm. Ha drone var ya. Yok var ya oyunda.
Evet. Ben hiç görmedim.
Biz yapmadık.
Kablolama aletini almıyorum ya. Bunu buluruz illa.
Alma alma gerek yok.
Aa su filtresi.
İşte boş.
Aa doğru, su bulması zorlaştıydı oyunda.
Boş. Amına kodum öyle artık. Ney?
Su bulması zorlaştıydı oyunda. Doğru, su filtresi satıyor. Tencere var bu arada, almak istersen.
Oo onu alayım.
Alayım mı ben bir tane tencere?
Ah. Alalım. Su yapacağız ya.
Tamam, yemek ızgarası var bende zaten.
Çimentoyu da sat.
Aynen bunu almayacağım.
I hope you come back and see me sometime.
Al sat.
Pardon envanter bebeğim.
Ha otomatlar burada bak.
Lan ne oluyor?
Lan bu ne amına? Siker mal ya. Niye satamıyoruz biz bunu? Bu evi 10 katları olarak alman veya satman gerekir. Nasıl yani?
10 katı olarak diyor. Yani 10 tane olunca anlaşılan.
Kim böyle iş alıyor? Yok aynen. Siktir gidelim hadi. Kes yönümü sikerim sen de sikerim.
Ne yapacağız? Bir yere mi sığınacağız?
Abicim sen ne geziyorsun burada ya? Zombiler bir anda niye yok oluyor ya?
Bilmiyorum. Bence daha iyi.
Bence de.
Gel benimkine gidelim. Benimki ay gerçi ay yakınlar birbirine bu arada ikimizin görevi de ama benimki daha şey. 30 metre daha yakın.
Benimki de 90 metre. Ha bu senin mi görevin mi? 60 metre var. Senin görevin mi bu?
Hı hı.
Tamam.
Ya yok. E daha gitsin canım. Ben 2 gündür gezdim zaten gezeceğim kadar.
Go.
Ben 2 gündür gezdim gezeceğim kadar.
Biri daha çıkmış ama neyse. Bekle ben de bir yük katırına basayım. Çantalı kadın. Burada ne var? Ne oluyor?
Belini
Ne oldu amına? Bende zombi mi var? Ha. Boş büfe dokunulmamış. Sen bu oyunda ne de demiştin? Ne bulmak zorlaşmış?
ne zorlaşmış dedim ben. Neyi dedim ki?
Bu muydu? Ne oldu amına koyayım? Ne oldu?
Ha su şeyini değiştirdiler. Ha ben niye mısır unu alıyorsam at şunu ya.
At at mısırınlarını at. Yemek ister misin?
Yok ya yemeğim iyi şu anda. Bu arada onların kiti buldum bu arada.
Bende de var. Kaç tane var lan bende? İki tane var.
5 tane var bende. 6 tane var bende onların kiti.
Bu amına koyayım. Onun kiti bayağı çıkıyor.
Aa bak oyun ne kadar kolaylaştırmış bizim için. Görüyor musun işi?
Tüh. Amına koyayım ya.
Bizim gibi yarım saat iki tane mal arayınca bir itemi böyle koymuşlar artık kanka. Bak baksana şuna.
<laughs> Aa öyle miymiş ya? Tüh. Vuracak da el kaldırdı ona. Emaneti çekerim ben.
Orospu çocuklar Nur. Anıtları sen göster. Benimki burada değil. Bak. Çok terbiyesizce oyun.
Bana artık
Benimki nasıl burada olamaz?
çorak arazi cilti verdi. İlk yardım bandajı, shotgun.
Allah oyun bir çöktü benim. Sen bir de lootla oraya aga.
Niye hayvan yapıyorsak?
Bakayım benimki nerede? Ya burada bir tane loot yeri var lan. Bu arada shotgun merminin çok az çıkıyor. Eskiden böyle 60-60 çıkıyordu amına koyayım.
Ya yine iyi çıkıyor ya.
Şimdi iyi. Öyle yine iyi çıkıyor.
Bir malzeme, tıp günlüğü, ağrı kesici iyidir.
Kendimize bir ev yapıp ay ev bulup artık şu eve bir yerleşmemiz lazım ama.
Abi şey nerede benim? Onarım kitlerini bir yere at.
Burada. Benim yerim.
Heh. Onarım kitlerini yere attım. Yanlışlıkla taş baltayı onarım kitleri onarmak istemem açıkçası.
Gel birimize biri girelim ya bir şeyler olunca. Ver bana. Ya da sana, ben sana vereyim. Bir ikisi üstümüzde. Ne olacak sanki aynı şey.
Yok lan yere atmamın sebebi şeydi ya. Yanlışlıkla taş balta için harcamasın diye.
Meşaleyi atacağım amına koyayım ya. Ya da atmayayım, dursun, eve koyarız.
Karakterim hala gözükmüyor bu arada bende.
Bana gözüküyor karakterin ya. Ben de bitirdim görevi bu arada. 300 mü? Ay amına koyayım ya. Uğraşacağım mı ben bunu kırmaya ya? Anolt'tan ne çıktı şimdi? Hı?
Ne cilt okudum? Bir şey cilti okudum ama az önce. Üretme cilti okudum ama.
Zaten unutmayı full sen yapacaksın. Benim göreve gidelim.
Bu arada kitap okumanın sebebi şu. Mesela envanterini aç. Üretim bölümünü. Taktik saldırı tüfeği yaz.
Evet.
Kilit açma seçenekleri makine tüfekler seviye 27 diyor bak.
Oha.
Onun için kitapla okuyoruz hani. Makineli tüfek seviyesini arttıran kitapları okuyacağız. O 27 ulaşınca yapımı açılacak. Hani direkt şeyden açmıyoruz.
Ha,
Skill verip açmıyoruz yani.
anladım. Daha iyi, daha daha iyi oldu.
Yani şeyi zorunlu hale gelişmek için şeyi zorunlu hale getirdi şu anda.
Sadece loot yapmaya oynaman lazım şu an.
Aynen yani şu an sadece şey değil, sadece zombi öldürerek yapamazsın bunu yani. Bu arada ben şu zombi şey var.
Aynen, sadece loot. Yılan geliyor. Öldü öldü. Sopayla da alalım ya.
Burada bir şey çıkmıyor lan.
Aha iyi ki almamışım. Kablolama aleti buldum.
<laughs> Güzel oldu.
O zaman bu arada ben şeyi alırım oradan. Elektrikli tuzağı alırım.
Al al.
Ama jeneratörümüz yok.
Açıyorum kapıyı. Olsun yap. Bak zombi bir anda kayboluyor.
Bence daha iyi. En azından lag'ı azaltır. Kanka lag'ı azaltır.
Ya iyi olur. Bu ne lan?
Mesela Rainbow'da da öyle.
Baba.
Hı? <laughs> Bu arada fark etmezsen Rainbow'da da cesetler yok, farkında mısın?
Bayağı güzel bu arada.
Fark ettin mi bilmiyorum mesela.
Ne ölünce 2 saniye falan durup gidiyor, gidiyor geri.
Onu eskiden vardı. Sunuculardaki lag'ı ve oyundaki şeyi azaltmak için kaldırdılar. Millet onun içine yatıp ölü cesedin içine yatıp ölü gibi davranıp insan avlayabiliyordun.
Yapmışlar. Vay götler. Mantıklı.
Tabi tabi. Ondan çok şeyden vardı o yüzden zaten genelde.
Bayağı bir mantıklı. Yemek pişirme şeyi ne ya? Çimento atıyorum aga ya. Bekle bekle bak bekle bir. Hayır hayır kapa kapa hayır.
Aynen. Yine de vurdun amına koyayım kapıyı.
Hayır ya yine de vurdum amına.
Deliklerden sıkacaksın. Mermi bitti.
Öyle ananın amı ya. Ananın amı ya. Sersin şu an sersinti geçiriyorum. Sersinti amına sarsıntı. Anana
Al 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 şunu iç. Ağrı kesici attım.
eyvallah. Benim niye iki tane yerim yok oldu amına koyayım?
Buraya kilitli.
Lan ne oldu?
Oy, kırıldı amına koyayım.
Sakin.
Üst katta bu arada. İkon çıkıyor. Bu arada yukarıda ikon üst katı gösteriyor.
Hmm, ikonu gör. Hay amına koyayım. Susalım şimdi. Bu su şeyleri yok oluyor. Hmm.
Aa burada. Bu seninki bak gel.
Evet bu benim. Ananın amı ne oluyor?
Kırıldı kırıldı. O seninki. Ananız!
Lan ananı sikeyim hareket edersem patlarım ben de.
Yok yok, yere dikkatli bakarsan az bir şey daha farklı bir renkte olduğunu görürsün.
Ha evet gördüm şimdi gördüm.
Ben onu gördüğüm sıra aşağı düştüm işte.
Bu ne lan? Bak şunlar kırılıyor.
Tabii tabii. Vay.
Bak sen ona.
Al, al toplama aleti var, attım.
Analog burada. Ne lan? Toplama aleti ne amına? Oha!
Ananız!
Ananı sikeyim. Mermim yok mermim yok.
Vurdum.
Çok iyisin. Ya siktir git amını. Amını.
Var ya götünün öyle bir vurdum ki zombi uçtuğu için götüm kurtuldu resmen.
Amını. Amını. Amına kodumun. Ay ya ölüyordum az kalsın eyvallah.
Ben kendi şeyimi alayım da şuradan bir. Güzel.
Şu an zombiler aşağıda bir şeyler yapıyor da neyse. Ya şunu da kıralım.
Ben bir yemek yiyeyim de.
Bak buna sen.
Oo susadım ya. Hı, bu ne amına koyayım? Var mı suyun?
Bulanık su. Bakayım var mı? Yok. Bulanık su var sadece.
Bende de var da. Neyse gidelim eve, ev bir şey yapalım da evimizi. Hadi gidelim.
Zaten sike sike 5. günde yerleşeceğiz falan. 5. 6. günde. Çünkü 6. günde hava hazırlık yapmamız gerekecek.
<laughs> Harbi amına koyayım. Şimdi kanmaya geldik. Bir şey kalmadı kanmaya. Ne oluyor lan?
Ama siktir olup gidelim ya.
Hortmuş geldi.
Boşver hordu mordu.
Ha ya vur amına koyayım şunu. Yalan geliyor.
Ya siktir et yürü ya. Sokarım yılanını.
Ha dur lan, eski sevgilin geliyor dur. Öldü.
<laughs>
Ananı sikeyim, arkaya bak. Kaç kaç. Lan siktir et, yürü yürü.
Yürü yürü. Bu bizim eleman şey bak. Jen's Clinic diyor. Jen'in kliniği diyor. Bu tüccar ablamız da şey direkt. Sağlıkçı.
Doktor.
Aynen.
Sağlık aynen. Hey man. Yok mu amına koyayım ya? Abla.
Well, that didn't take long. Nice work. Don't spend it all in one place.
Şimdi
But if you do, make sure it's here.
kömür, molotov kokteyl, salatalık, mum, namlu mu? Şemayı okuduğunda mı nasıl üretici? Bana ne amına koyayım?
Üretim becerisi dergi paketi. Ver. Aldım.
Vallahi ben 750'lik kömür aldım amına koyayım bir tane. Üretim de beceri dergi paketi mi? Ben mermi aldım.
Ben de 60 mermi aldım. Görev alma bu arada.
Bebeğim bana envanterini göster. Almayacağım almayacağım.
Görev.
Niye alma dedin lan?
Ev arayalım şu anda.
Değil mi? Oğlum bu olay neye kadar saçma olmuş ya. 10 tane olunca satamıyoruz. Niye amına koyayım ya?
Araç üretme becerisini geliştirir. Oku.
Zırh yok mu ya?
Vardır herhalde.
Burada çizmeler 2500 tane.
Aa, tuzak üretme becerisi.
Now that was a good deal.
Nice.
Sen bak bakacaksan. Dur bir dakika, bakmadan önce bir şey yapmam lazım.
I'm a doctor.
Su var mı baksana.
Su.
Port kapının önünde mi bu arada?
Su var bu arada.
Al sana ya. Susadım.
Aldım. Al.
Hatta paraları birleştirelim ya. Al.
Ah, iki tanesini attım.
Al aga parayı da. Attım sana para.
Alrighty then. Stay safe out there.
Eyvallah. Ben harbi neyden susadım lan ben amına? Bir şeyden susamışım da. 7.62'miz var.
Bunu geç, bunu geç, bunları geç. Bunları
Olmadı görev alalım. Dursun bu görev. Bir şey yapalım. E araştırmasına devam edelim.
We always need someone to do the
Aa,
Getirme aldım ben.
tough job. I have a
tuzak teli yazdım.
173.
good feeling about you.
Elektrik mi yazmam gerekiyor?
Good luck.
Şeyi al. Görev al.
Elektrik ve çit kazığı.
Bu arada görev al.
Ben şundan aldım kanka. Görev mi alayım?
Thank you so much. Hey, come again.
Al al aynen görev al.
Tamam.
You need some work?
Bir sonraki gün yapar da getiririz.
Okay. Be careful
Aynen.
Ama bir ev ayarlayalım çünkü
and try not to
Devam edelim şimdi.
benim yer yok bende.
Yer yok, yer yok amına koyayım ya. Artık gidelim bir hani eve gidelim bir sandığa malzememizi atalım da.
Bir ev ayarlayalım ama evimiz yok.
Orada ne oldu bu arada?
Kaybolmuş. Aa, şu yandaki binayı mı alsak? Ya da tek katlı bina olsa da tek katlı bir bina olsun isterim.
Değil mi? Bu sol yok tek katlı burası da.
Süs.
Ne oldu amına koyayım? Çok güzel öldü bu arada.
Ya büyük bir ev şeyden istemiyorum hani içinde of gezeceksin of şuraya gideceksin gerek yok amına koyayım.
Ha ya gerek yok ona. O bizim eski ev vardı ya o çok iyiydi ya. Ne oluyor amına? Kapandı tüccar.
Buralarda bir bok yok. Öbür karşı tarafa doğru gitsek bulabilir miyiz?
Oha oğlum bu görev senin mi lan? 280 metre.
Ha, benimdir herhalde.
Tamam. Lan hayır nereye alalım?
Sen görev almamışsın.
Aa gel lan.
Sen görev almamışsın.
Aldım.
Almamışsın. Gözükmüyor senin görevin bende.
Ananı sikeyim nasıl almadım ya? Kabul et dedim amına koyayım görevi hatta.
Geliyor.
Dur burada zombi var.
Bu bence vurma. Okey.
Diktim öldü. Uyanmadı ki oğlum sağdaki, sağ taraftaki. Ananı avradını sikeyim.
Ne oldu lan? Ne yaptın amına koyayım?
Ananı Oğlum onu ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım.
Ananı Ah!
Mahmut
Öldüm öldüm amına sikeyim az siktir. Oğlum vay öldüm ben.
ben de öldüm. Ananı avradını sikeyim.
Beni yiyorlar şu anda.
O patlayan şey neydi?
Beni yiyorlar şu anda.
Oğlum beni de yiyorlar. Lan o patlayan şey neydi?
Ben nereden bileyim?
Lan bir patladı bir baktım üzerine 20 tane zombi koşuyor.
Lan ben de arabayı araştırdım. Bir kapattım sağımda zombi var.
Üf çok kötü bir rüya gördüm. Aga 700 metre sen neredesin? Oğlum biz yatak atmamız gerekiyor diyorum ya.
Sana 4 Amına koyayım evindekine girecektik ama mal gibi oraya vuracaktın değil mi onu?
Oğlum hani benim vurmamdan nasıl patladı orası amına koyayım? Lan ben bir şey yaptım.
Vurdun.
Zombiye ateş ettim sadece.
Daha oradaki zombiler de bize doğru yürümeye başladı sesten bence.
Ama o sağ tarafımızdaki uyanırdı ki direkt. Sağ tarafımızda bir tane zombi vardı.
Hani ebesini sikeyim.
Daha çok öleceğiz galiba.
Lan amına koyayım gene ölmüşüm. Berat. Vay amına koyayım. Ben nasıl öldüm amına?
Ya
Ben nasıl öldüm amına koyayım?
amına koyayım, zombinin sana vurduğunu gördüm de gelemedim ki yanına.
Sıkaydın amına koyayım uzaktan.
Mantıklıydı ama harbi niye sıkmadım lan ben?
Ya çocuk. Yemin akıl ya, beyin ya. Ben buraya yerleşiyorum amına koyayım.
Nereye?
Ananı sikeyim, mermisi yokmuş. Burada araç var amına koyayım. Ben burada geceyi burada geçireceğim. Gerçi sabah olmuş amına koyayım, ne gecesi.
Bilmiyorum nasıl öldük. Ya şu 500 metre yola gidek de. Bir ev bulak bulak.
Bu ne? Hurda eldivenler.
Bakayım.
Hangi top geldi ya?
Giy. Bu ne amına?
Hoş geldin Murat abi.
Sen bana top mu diyorsun lan? Terbiyesiz herif.
Evet öylesin çünkü.
Şimdi sen bunu hak ettin. Neden? Çünkü bunu.
Ya atma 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 atma.
<laughs> Kudur.
Atma, oyundayım valla.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
İyi lan ya, atmadı en azından.
Atarsan bir daha giremez zaten. <laughs> Berat.
Ne?
Dong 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 dong.
<laughs> Oğlum Berat'ı susturmak da eğlenceli ha.
<laughs>
Şimdi oğlum bu niye bu kadar yavaş doluyor lan? Neyse.
Ne diyorsun abi?
Susturdum oğlum seni.
Sordun mu?
Mob ses patlaması yapıyor mu şu an?
Yo.
Nasıl duyuyorsun beni? Yo.
Yapmıyor değil mi? Emin misiniz?
Yes. Yaparsa söyleriz.
Öyle mi? Yaptı mı?
Yo.
Tamam.
Yok. Sesi kesildi.
Tamam. Tamam.
7'deyiz mi diyorsun?
Yo, izleyicisi bana almanız gerekiyor ilk başta.
Alıyorum. Bekle.
Hadi bana gönder. Bana gönder hadi. Mod hesabında 150 lira para var. Göt.
Sektir lan.
Hamza abi 9 liradan alsana.
Kanka ben alt tab yapamamış. Yapmayı korkuyorum şu anda.
Mod ne kadar ezik bilgisayarım var ya.
<laughs> 9 lira mı ne ya?
Öl artık amına soktum.
Siz gelecek misiniz yoksa ben Mount Blade Warband'daki 2'yi indireyim.
Kanka sen gir siktir gir ya. Oyna amına koyayım, alırım sana sonra. Gönderirim.
Siz CS oynamayacak mısınız şimdi?
Tamam ben girek mi?
Gireydik.
Öyle mi diyorsun?
Girek. Girek girek.
CS oynamıyor muyuz şimdi?
Girek bari.
Oynarız oynarız.
Ananı.
Heh.
Pat! Headshot. Tek attım lan.
Nvidia kontrol paneli yükledi amına koyayım. Dur. Ne nerede? Dur bekle bir dakika. Sürücü.
Orospu çocuğu ne koşuyorsun üstüme?
Tam Game Ready sürücü güncellemeleri kontrol et.
Bera katliam team katliam team 7'deyiz oynarsa ne olur?
Tamam, güncel sürücü kursu. Bir dakika.
Mahmut abi.
Hayır.
Benim şey nerede amına koyayım? M200 nerede?
Katliam team 7'deyiz oynarsa ne olur?
Öylesin ama olur. Bok yeriz hepimiz.
Niye lan?
Aygıt yöneticisi. Mod MX110'u kurmadı galiba yine. Bekleyin abi, benim ekran kartı kurmadı.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Resmen şu geyiği avlayayım da. Geyiği alayım da.
Yok, kurmuş lan.
Al al.
Ha, kurmuş ekran kartı. Her şeyi kurmuş galiba. Ya, sürücünün hepsini.
Murat abi bizi zombiler bir araya aldı. Bizi bir siktiler. Bir siktiler.
O oyunda yere doğru kazabiliyor musun lan?
Her şey yapabiliyorsun amına.
Ha, ha, şey yüklemiş.
Bizi bir siktiler, bir siktiler.
Siz zaten <laughs>
Orospu çocukları. Amına koyayım.
Amına koyayım. Not. Mete nerede not?
Sinop'ta.
Hepsini o mu yükledi?
Evet.
Mete. Ha, iyi. Orospu Mete.
Game öte.
Ay, başlatılıyor. Bekleyin, geliyorum hemen. Gelmiyor.
Çıkma, çık Mahmut abi.
Hı?
Yoksa sen bir şey mi yapıyorsun? Çıkalım mı?
Çıkak bari.